Geçerken Dergisi, güzel bir iz bırakmak için. Kelimelerin anlamını öğrenmek, bulmak eskisi kadar zor değil. Büyüklerimden aylarca, bazen yıllarca bir kelimenin anlamını araştırdıklarını ancak bulamadıklarını dinlemiştim. Belki bu uzun öğrenme çabası ve isteği nedeniyle eskiler öğrendikleri kelimeleri kullanabiliyorlar ve kalıcı olarak hafızalarında saklayabiliyorlardı. Sonuçta bir emeğin ürünü. Değerli yazarlardan biri, bir kelimeyi cümle içinde kullanabilirsen öğrenmiş olursun. Kullanamıyorsan kelimeyi tam olarak öğrenememişsin demektir derdi. Çok uzun zaman önce İstanbullu bir yazarın metninde kakafoni kelimesini görmüş, sözlükleri, ilgili kitapları hayli zaman karıştırdıktan sonra kelimenin anlamını bulmuş, bu sayede de biraz müzik bilgisi edinmiştim. Fazla bilgiden zarar gelmez. Aradan yıllar geçti. Kelimenin anlamını ve detaylarını bilmeme rağmen inanın bir cümle içerisinde ilk defa yukarıda kullanabildim. Buna da şükür. Hiç kullanamayanlar var. İstanbullu yazar demişken İstanbul kelimesi söylene söylene değişmiş kelimelerdendir. İstanbul, sur içi anlamına gelen İstimpoli kelimesinden söylene söylene değişmiş hali. Şehrin Kadıköy, Üsküdar, Beyoğlu ve Suriçi bölgelerinin tümüne Konstantinopolis deniyormuş. İstanbul yalnızca sur içi için kullanılıyormuş. Yakın dönemlerden itibaren tüm şehre İstanbul denilmeye başlanmış. Eski İstanbullular hala sur dışı bölgeye İstanbul demezler. Oralı olanları da İstanbullu olarak görmezler. Gelelim başkentimize. Ankara kelimesi gemi çapası anlamında kullanılan Ankara'dan gelir. Anlaşılan birileri daha önce buraya denizi getirmiş. Ankara'nın çevre ilçelerine gidip de Ankara söylenişini duymayan yoktur. Ankaralıların hala Ankara demeleri belki kelimenin kökenine duydukları saygıdandır. Şaka şaka. Kelimenin Ankara'dan Engürü'ye, oradan da Ankara'ya dönüşümünün hikayesi epey uzun. Bir fırsat bulunca da yalnız bunu anlatmak daha güzel olacak. Yerleşim yerleriyle ilgili bu örnekleri çoğaltmak mümkün. Bir kısım okur, bizim memleketimiz niye yok diye gönül koyabilir. Merakınızı celbettiyse bu yazı amacına ulaştı demektir. Sonraki yazılarda devam edeceğiz.
Beklemek istemezseniz ki doğal olarak böyle bir hakkınız var, küçük bir araştırmayla öğrenebilirsiniz. Söylene söylene değişmiş klişesine tam anlamını veren bir olayı anlatmadan konumuzu bitirmeyeyim. Bir toplantıda Erzincan'ın Egin ilçesinin söylene söylene Kemaliye olarak değiştiği söylenmişti. Hatırladıkça hala gülümserim tarih ve köken bilgilerinin muhteşemliğine. Bu arada toplantıda bulunanlar gülümsediğimden haberdar değiller.